Herkese selamlar, merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün başlıca kimya disiplinlerinden bahsedeceğiz. Her bilimin olduğu gibi biyolojide de bahsetmiştik. Bazı alt bilim dalları ortaya çıkıyor o bilime ait. Burada ilki analitik kimya, biyokimya, fizikokimya, polimer kimyası, anorganik kimya, organik kimya ve endüstriyel kimya olmak üzere başlıca 7 tane kimya disiplinimiz var. Analitik kimya ne demek? Kimyasal bileşiklerin tanınması ve miktarlarının belirlenmesi işlemlerini kapsayan kimya disiplinidir. Değerli arkadaşlarım, kan, idrar, su, toprak, hava gibi madde örneklerinin yapısında bulunan kimyasal maddelerin tür ve miktarlarının saptanması analitik kimya ile ilgilidir. Burada zaten bilgi verdik. Biyokimya. Biyo ne demekti arkadaşlar? Canlı. Kimya ne? Kimya bilimi. Canlı organizmaların kimyasal yapısını değerli arkadaşlarım ve bu yapıda meydana gelen kimyasal değişiklikleri inceleyen kimya disiplinine biz biyokimya diyeceğiz değerli arkadaşlar. Kan, doku, idrar gibi örneklerin yapısının, ilaçların vücuttaki etki mekanizmalarının incelenmesi gibi konular biyokimyanın alanına girecektir. Bakın bir öncekinde de kan demiştik ama orada kanın miktarları, vücuttaki miktarlarıydı. Buradaki kan ile ilgili kısmımız ise vücuttaki etki mekanizması. Okey? Farkı bu şekilde ayırt edebiliriz. Fiziko kimya değerli arkadaşlar. Fizikle kimyanın birleşiminden çıkan bir alt bilim dalı. Sıcaklık, basınç, derişim gibi fiziksel faktörlerin kimyasal tepkimeleri etkilerini inceleyen kimya disiplinine biz fiziko kimya diyeceğiz değerli arkadaşlar. Mesela bunlara kimyasal tepkimelerdeki moleküllerin hızı, hareketi, birbirleriyle olan etkileşimi sırasındaki enerji değişiminin incelenmesi fiziko-kimyanın uğraş alanına girecektir kıymetli dostlarım. Değerli arkadaşlar, polimer kimyası. Çok sayıda küçük birimin monomer, biyolojide bahsetmiş olmamız lazım ya da bahsetmesek yakında bahsedeceğiz. Küçük birimlere biz monomer diyeceğiz ve bunlar bir araya gelerek büyük, büyük molekül olan polimerler oluşturacaktır. İşte polimer kimyası da budur. Yani çok sayıda küçük birimin, monomerlerin birleşerek birbirlerine eklenmesiyle oluşan büyük molekülleri inceleyen bilim dalıdır değerli arkadaşlarım. Polimerler doğal olabilir, yapay olabilir. İşte proteinler, karbonhidratlar doğal polimerlere, naylon, plastik gibi yapay polimerlerimize mevcuttur kıymetli dostlarım. Şimdi anorganik kimya var ve organik kimya var.
An demek olumsuzluk eki düşünebilirsiniz. Yani organik olmayan, an olmayan, olumsuzluk anlamında, yani eksik gibi düşünebilirsiniz. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen kimya disiplinidir. İşte asitler, bazlar, tuz, su, minerali de katabilirsiniz gibi maddelerin doğada nasıl bulunduğu, özellikleri ve kimyasal tepkimelerin incelenmesi anorganik kimyanın alt bilim dalına girecektir kıymetli dostlarım, ilgi alanına girecektir. Organik kimya değerli arkadaşlar, karbon bulunduran bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen kimya disiplinidir. Buna ne örnek verebiliriz? Petrol ve petrol ürünleri, boyalar, ilaçlar, plastikler, patlayıcıların eldesinde tepkimeleri ve özelliklerinin incelenmesi organik kimya alanına girecektir. Mesela kömür, değil mi? Bunlar organik kimyanın alt başlıkları olarak söyleyebiliriz. Endüstriyel kimya. Endüstri ne demek de sanayi. Yani sanayide kullanılan ham maddelerin imalatı ile ilgilenir. Organik ve anorganik maddelerin üretimi endüstriyel kimyanın ilgi alanıdır. Kıymetli arkadaşlarım. Evet. Bir diğer videomuzda başlıca kimya endüstrilerinden bahsedeceğiz. Ve aynı video içerisinde olur muhtemelen ya da belki bir ayrı video olarak da kimya alanı ile ilgili başlıca meslekler diyeceğiz. Ardından kimyanın sembolik dili önemli bir konuya geçeceğiz. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlarım, değerli öğrenciler. Umarım bu videomuz sizler için faydalı olmuştur.